Padok T V'den herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Yarın Antalya'da ben altılı ganyan şablonumu sizlerle paylaşmak istiyorum. İkinci koşudan itibaren altılı ganyan başlayacak. Ben de yedi numaralı Cezzar Bey ile başlayacağım. İstanbul'da bir kaydı vardı Cezzar Bey'in, pas geçmişti. Buraya Mir Bilgin idaresinde deklare oldu. Son yarışında üçüncü olurken bu at altmış kiloydu. Bugün elli dört kiloda çok net bir kilo avantajı var öncelikle. Ben ilk sıraya yazmanızı tavsiye edeceğim. Yarışı ön tarafta kabul eden altı numaralı Sükan Bey yarın için bence cazip çıkar. Süpersonik gibi bir stil rakibi var önde. Ona rağmen ben Sükan Bey'in performansını beğeniyorum. İkinci sıraya aldım. dört numaralı Emir İlyas gidenlerin ardında konumlanıp düzlüğe çıktığı takdirde kazanan taraf olabilir. beş numaralı Nusretoğlu ve bir numaralı Supersonic'te yine şablonda bulunacak isimler. yedi altı dört beş bir. Üçüncü koşu ikinci ayak. Ben burada yedi numaralı Kinjal tarafındayım. Ön tarafta Speedy Boss'un, Katarsis'in, e, Cesi Affetmez'in zaman zaman öne gitçe, gittiği yarışlarda e, ben Kinjal'ın starta kal-, kal-, kalırsa eğer buna rağmen e, bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Ayhan Kurşun idaresinde ekonomik oyunlara tek yazabiliriz. Eğer eksik koşarsa rakip hanesinde sırasıyla altı numaralı Tribble Chef, dört numaralı Katarsis, iki numaralı Naldöken Rüzgarı ve bir numaralı Fast Pilot değerlendirmesi yapabiliriz. Gün üçüncü ayağı Lara koşusu grup üç, iki yaşlı İngiliz taylarının bin dört yüz metre sentetik pistteki yarışında Bankom bir numaralı Baynal Çakan olacak. Son iki yarışında kazanarak geliyor. Son yarışında Antalya'da kendisinin çıkıp götürdüğü tempoda yirmi altı otuz sekiz şeklinde geçti. Yani yirmi beş küsür, yirmi altılara yakın, otuz yedi küsür, otuz sekizlere yakın kendisi geçti ve bitirdi. Bugün ön tarafta No Word var. O gider muhtemelen. Lokita var. Yine hareket edecektir ön tarafa. Giden rakiplerin ardında konumlanıp düzlüğe çıktığı zaman bence düzlükte rakiplerini mağlup eder. Bu formuyla Baynal Çakan Banko. Dördüncü aya geldiğimiz zaman kısa vade sekiz mücadelede kalabalık tuttum. Bir numaralı Can Efe son İstanbul'da yarışında Magic Selector'e saldırmıştı. Onu favori hanesinden yazdım. üç Haleluka sonlarda sert gelir. altı Full Mount arasına rağmen yazalım. sekiz numaralı Nordpaşa, yedi numaralı Lupelian ve beş numaralı Anadolu Express sıralamam olacak. beşinci aya geldiğim zaman maiden mücadelede ben bir, iki, üç, altı ve dokuz numaralı atların ayrımsız olarak yazılmasını öneriyorum. Son ayak on numaralı Gülderya kalabalık yarışta Hakan İdaresinde favorim. altı numaralı Güneren ikide iki ile buraya geliyor. Formunu devam ettirmekte. İkinci sıradan önereceğim. Son sıradan da iki aylık arasına rağmen iyi hazırlıklarını gördüğüm on iki numaralı Öncü Özgür'de ilk kez çıkacağı sentetik pistte kapanışı yapabilir. on, altı, on iki sıralamam Antalya için herkese bol şanslar diliyorum.